Çok değerli takipçilerim, bugün sizlerle oyunlar hakkında konuşacağız. Yaz tatili geliyor. Yazın çocuklarımızın en çok yapmak istediği şeylerden bir tanesi oyun oynamak. Ve biz de bu programda sizlerle sevgili Yavuz Samur hocamla neler yapabileceğimizi paylaşacağız. Çünkü Yavuz Hoca oyun denince akla gelen ilk isimlerden bir tanesi. Geçtiğimiz günlerde, geçtiğimiz haftalarda kendisiyle biz yayınlar da yapmıştık. Okulumuzun öğretmenlerine bu noktada harika eğitimler vermişti. Bugün beni kırmadı sağ olsun. Burada IGTV videosunda da bizlerle birlikte olmayı kabul etti. Hoş geldin Yavuz Hocam.
Hoş gördüm hocam. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Pandemi bir şekilde 1,5 yıldır devam etti. Ekran karşısında çok fazla vakit geçirdi öğrenciler. İnşallah bu aşılamayla birlikte yazın böyle sokaklara çıkacak gözüküyoruz.
İnşallah.
Ama çıkamayanlar vardır. Belki yine ekran karşısında bir şeyler yapmak isteyenler de olabilir. Dışarıda, içeride oyunla ilgili yapılacak çok şey var.
Var.
Sen de bu işin uzmanı olarak annelere, babalara oyunla alakalı neler tavsiye edersin? Yazın çocuklarıyla birlikte nasıl vakit geçirebilirler? Sözü sana bırakayım.
<laughs> Eyvallah.
Senin güzel tavsiyelerini heyecanla dinleyelim hocam.
<laughs> Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Şimdi öncelikle şunu söylemek lazım. Yaz bir tatil.
Evet.
Yani bu tatil modunu çocuklara yaşatmak lazım. Sonuçta çocuklar öyle ya da böyle ekran karşısında da olsa pandemide bir okul süreci geçirdiler. Bir seneleri böyle geçti çocukların. Okulları çok özlediler. Zaten görüyoruz. Okullara koşa koşa gidiyorlar artık. Ama biraz daha artık dersle ilgili değil de ders dışındaki etkinlikleri yapmak istiyor çocuklar. Arkadaşlarıyla bir araya gelmek istiyor. Büyüklerini özlediler. Kendi işte yaz mekanı olanlar varsa, yani yaz tatiline gidecek olanlar varsa, işte deniz kıyılarına gidecek olanlar varsa, köylerine gidecek olanlar varsa gitsinler. Orada arkadaşlarıyla, akrabalarıyla, oradaki kuzenleriyle, yeğenleriyle buluşsunlar. Onlarla oyunlar oynasınlar, onlarla kaliteli vakit geçirmeye çalışsınlar ama en çok işte birlikte etkinlikler yapmaya çalışsınlar. Yani yalnız etkinliklerden ziyade daha çok birlikte olan etkinliklere yönelmemiz lazım. Çünkü çocuklar yavaş yavaş bireyselleşmeye başladı. Bunun için de ona karşılık gelen sosyalleşmeyi biraz daha ön plana çıkartmamız lazım. O zaman ne yapacağız? Mümkün olduğunca birlikte olmaya çalışacağız. Birlikte etkinlikler yapmaya çalışacağız. Her şeyin temelinde bu var.
Hı hı.
Şimdi oyunun zıttı depresyon diye bir söz vardır. Oyunun zıttı depresyon. Yani çocuğun oyuna ihtiyacı var. Çocuk oyun oynamalı. Oyun oynamak zorunda. Çocuklarımız mümkün olduğunca oyun etkinlikleri yapmalı. Bu noktada da zaten hocam siz de biliyorsunuz hani ben mümkün olunca okullar açık kalsın, çocuklar okulda oyun oynasınlar çok istemiştim.
Evet. Evet.
Ziya Hoca da zaten ona yönelik bir açıklama yaptı sağ olsun.
Evet.
Ve okulda mümkün olduğunca atölyeler işte yapılıyorsa, yapılacaksa eğer, işte yaz kampları düzenlenecekse, yine Gençlik Spor İl Müdürlükleri, orada da güzel çalışmalar var. Onlara da yine çocuklarımız katılabilirler. Kurslar var, kurslara katılabilirler.
Eğer aşılandılarsa, gerçekten sağlık koşulları sağlandıysa o kurslara gitmelerini tavsiye ediyorum. Bu artık okul öncesinden liseye kadar.
Hı hı.
Farklı yaşlarda farklı farklı kurslar var. O kurslara katılabilirler. Çocuklar yazın ders çalışsınlar mı? Çalışabilirler. Ben çocukların okuldan uzaklaşmamaları gerektiklerini hep savunuyorum.
Hı hı.
Mümkün olduğunca okula yakın olmaları gerektiklerini hep savunuyorum. Ve çocuklar okuldan uzaklaşınca işte bu sefer okulu daha az sevmeye başlıyorlar ve dersleri de buna nazaran etkilenmeye başlıyor. O yüzden yazın ders çalıştırabilirsiniz çocuklarınıza. Evet, birlikte ders çalışmanızda herhangi bir sakınca yok ki anne babalar, veliler bu süreçte çocuklarıyla çok ders çalıştı. Ve onu da gördük yani.
Evet. Onlar da öğretmen oldular.
Onlar da öğretmen oldular ki öyle olması gerekiyordu. Çok doğru bir şey oldu aslında.
Evet.
Ama tabii burada öğretmenin rolüyle anne babanın rolü biraz daha farklı. O yüzden anne babalar evet çocuklarıyla öğrenme etkinlikleri yapabilirler. Birlikte pratik testler çözebilirler. Geçtiğimiz senenin testleriyle tekrar yapabilirler. Bunda herhangi bir sakınca yok.
Hı hı.
Ama dediğim gibi mümkün olduğunca dışarıda arkadaşlarıyla, akrabalarıyla etkinlikler yapmalarını tavsiye ediyorum. Yüzsünler, spor yapsınlar, bisiklete binsinler, arkadaşlarıyla birlikte oyunlar oynasınlar, yakalambaç oynayabilirler, saklambaç oynayabilirler, yakar top oynayabilirler. Bunlar her yaşa uygun oyunlar bu arada. Bir sürü oyun var oynanabilecek. Bu noktada işte Ziya Hoca'nın da bir platform oluşturmuşlar.
Evet.
Telafide ben de varım diye. Orada çok güzel oyunlar var mesela.
Evet. Onu da söyleyelim. Telafide ben de varım .meb.gov.tr. Orada oynanabilecek oyunlarla alakalı nasıl oynanacağına dair yönergeler de var.
Evet.
Arzu eden anneler, babalar, öğretmenler o web sitesinin içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı'nın tavsiye etmiş olduğu oyunları nasıl oynayacaklarına dair bilgiler de edinebilirler.
Evet.
Bunu da yeri gelmişken vurgulamış olalım.
Ben inceledim. Gerçekten çok güzel oyunlar var hocam. Hem temassız oyunlar var. Hem evde oynanabilecek, anne babaların çocuklarla birlikte oynayabilecekleri oyunlar var. Veli etkinlikleri var. Bir de yaklaşık 180-200 civarında orada yine Anadolu'da oynanmış, eskiden beri oynanan oyunları anlatan dokümanlar var. Böyle büyük büyük dokümanlar. Oradaki oyunları inceleyip yine çocuklarla birlikte de o oyunları oynayabilirler. Dolayısıyla oyun evet gerçekten çok önemli. Peki dijital oyun?
Evet. Gelelim oraya. <laughs> En çok pandemi döneminde annelerin, babaların yakındığı şeylerden bir tanesi çocuk ekran karşısında devamlı oyun oynuyor. Hatta derslere bile girmek istemiyor. Bu çocuklar oyun bağımlısı oldular diye dertleniyorlardı. O noktada yaz tatilini nasıl değerlendirmeliler, süreci nasıl yönetmeliler? Birazcık da ona dair bir şeyler paylaşalım mı?
Tabii ki hocam. Önce şunu söyleyeyim. Bana hiçbir çocuk gösteremezsiniz diyorum. Çocuğun yapacak bir etkinliği varsa, anne babası birlikte oyun oynuyorsa, anne babası çocuğuyla oyun oynuyorsa çocuk televizyona baksın.
Bana hiçbir çocuk gösteremezsiniz diyorum. Yapacak bir etkinliği varsa çocuk ekrana gitsin.
Evet.
Çocuklar aslında istemezler ekrana. Aslında en son çare. Yani iyice sıkıldıklarında ekrana giderler.
Doğru.
Yani benim yaptığım bütün araştırmalarda da bu ortaya çıkıyor. Çocuklara sorduk. En çok ne oynamak istiyorsunuz diye sorduk. Hep fiziksel oyunları tercih ettiler. O zaman bizim burada biraz şuna dikkat etmemiz lazım. Yani bu çocuk şu an bu oyunu oynuyor. Ama başka bir şey olmadığı için oynuyor.
Evet. Ben neden çocuğumla ilgilenmiyorum da onu oraya mahkum ediyorum? Birazcık iğneyi kendimize batırmamız lazım sanki.
Bu noktada çocuklara etkinlikler, kurslar, işte bunları planlamak evet anne babanın sorumluluğunda.
Hı hı.
Ve çocukların istedikleri etkinlikleri yapmak. Yani benim çocuğum illa piyano çalsın. Ya tamam da istemiyor çocuk. Benim çocuğum illa voleybol oynuyor. Ya istemiyor çocuk. Başka bir şey yapmak istiyor. Onu da zorlamamak gerekiyor. Ama çocuklara denettirmek gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi mesela ben kendi oğlumu işte piyano kursuna gönderdik biz. Parmaklarım acıyor dedi. Ya bahane işte yani. Parmaklarım acıyor. Piyano çalarken nasıl parmağın acır ya? <laughs> Parmaklarım acıyor dedi, gitmek istedi. Yani ne demek istiyor aslında? Ben gitmek istemiyorum. Hani o zaman başka bir şey yönlendirmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu yine anne babanın sorumluluğunda olan bir şey.
Hı hı.
O zaman ne yapacağız? Ekran karşısında da eğer çocuklar ekran karşısında vakit geçireceklerse bir, yaşlarına uygun olmayan oyunları kesinlikle oynamalarını tavsiye etmiyoruz.
Hı hı.
İstemiyoruz. Yani yaşına uygun değilse oynamıyorsun, bitti. İki, yaşına uygun olan oyunlardan kaliteli oyunlar biz öneriyoruz.
Hı hı.
Var mı oyunlar? Çok var.
Evet.
Siz de öneriyorsunuz hocam. Ben de öneriyorum.
Evet.
Mümkün olduğunca yardımcı olmaya çalışıyoruz.
Evet. Senin Instagram hesabında muhteşem tavsiyeler var. Yavuz Samur hocamın Instagram hesabını hala takip etmeyen anneler babalar varsa lütfen takip etsinler. Orada yaş yaş, kategori kategori, hem fiziksel hem dijital birçok oyun tavsiyesi var.
Evet.
O noktada bence başvuru kaynağı olarak muhteşem bir hesabı var. Lütfen onları dikkate alarak oyun tercihlerinde bulunun diye buradan da söylemiş olayım.
Evet. Çok güzel oyunlar var aslında. Çocukların yaşlarına uygun olan, oynayabilecekleri, onların da sevdikleri çok oyun var.
Hı hı.
Şimdi ben şunu söylüyorum. Özellikle çocuklara söylüyorum bunu buradan. Yok ben illa yaşımdan büyük olan oyunu onları oynamak istiyorum. İşte ben işte o oyunlar bebek oyunları. Ya, olmayanı da var. Yani ben çocuklara şunu söylüyorum.
Evet.
Apple Store'da, Google Play Store'da oyun sayısı milyara geçmiş.
Evet.
Ya o milyarlarca oyunun içerisinde hiç oyun kalmadı da sen gidiyorsun yaşın uygun olmayanını oynuyorsun.
Hı hı.
Var. Biliyoruz yani var. Çok güzel oyunlar var.
Hem de zevk alarak oynayacakları var.
Kesinlikle zevk alarak oynayacaklar oyunlar var. Hemen bir iki tane söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü onu soruyorlar. İşte Minecraft var.
Hı hı.
Minecraft oynayabilir çocuklarınız. 7 yaş üstü çocuklar Minecraft oynayabilirler. Yaşlarına uygun olan işte yine Red Ball gibi oyunlar var. Mental Up var. Bunu oynayabilirler. Yine bir sürü oyun var aslında. İşte Pac-Man var. Super Mario'nun oyunları var. Yine Ateş ve Su gibi oyunlar, futbol, Voleybol, basketbol gibi çok güzel dijital oyunlar var. Simülasyon oyunları var. Simülasyon oyunlarını oynayabilirler.
Strateji oyunları var.
Strateji oyunları var yine orada. Çok güzel oyunlarımız var. Yani yaşları uygunsa işte Age of Empires tarzında, League of Legends tarzında oyunlar da var 13 yaş üstü çocuklar için.
Evet.
Şimdi dolayısıyla ikincisi de yaşa uygun olacak.
Hı hı.
Üçüncüsü de tabii ki yaşa uygun oynuyor. Tamam, eyvallah, benim çocuğum yaşına uygun olan oynuyor ama ne kadar oynayacak?
Evet.
Şimdi burası çok önemli. Süre olarak da sınırlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Çünkü ne kadar ekranla vakit geçirirse o kadar çocuk ekransız vakit geçiriyor. O zaman ne yapacağız?
Hı hı.
Ekranlı vakiti, ekransız vakiti dengelemeye çalışacağız.
Hı hı.
Biz mümkün olduğunca ekransız vakit daha çok olsun istiyoruz zaten.
Hı hı.
Bunu zaten çocuk eğer dışarı çıkarsa, sosyal etkinlik yaparsa, işte yüzmeye giderse, spora giderse o zaman ekransız vakit zaten artıyor. Ekranlı vakite yer kalmıyor zaten.
Hı hı.
Çocuk zaten onu çok istemiyor normalde düşündüğünüz zaman ama ekranda da vakit geçirmek istiyorsa burada tavsiye ettiğimiz süreler hala geçerli. Okul öncesi için 1 saat ekran süresi var.
Hı hı.
İlkokulda 1,5-2 saate kadar ekran süresi var. Ortaokulda 2 saat, maksimum 3 saat ekran süresi var.
Hı hı.
3 saatten fazla olanların bağımlılık düzeyleri daha yüksek çıkıyor. Ve lisede de haftalık ya da aylık bir kota kullanıyoruz, veriyoruz.
Hı hı.
Onu sen kendi kendine tüket diyoruz. Burada tabii lisede sosyal medya uygulamaları da işin içine giriyor. Çünkü 13 yaşından sonra sosyal medya kullanmaya başlıyorlar. Orada da dikkat etmemiz gereken ayrı şeyler var.
Hı hı.
Belki onu başka bir zaman konuşuruz.
Evet.
Ama çocukların sosyal medya tüketim alışkanlıklarını da kontrol etmek, o da bizim elimizde. Dolayısıyla bu sürelere de bağlı kalmak gerekiyor. Çünkü öbür türlü çocuk zaten hep oynamak istiyor.
Hı hı.
Bütün oyunlar zaten onlar daha çok oynasın diye tasarlanıyor. O zaman ben ne yapacağım? Bir sınır koymalıyım ve şunu demeliyim. Ekran sürem bitti.
Hı hı.
Artık başka şey yapmalısın.
Şimdi orada bir şey soracağım. Ekran süresi diyelim ki 2 saat dedik ortaokul öğrencisi için. O süreyi doldurup doldurmadığını takip etme noktasında bir tavsiyen var mı? Bununla alakalı nasıl bir uygulama yapabilir? YouTube'da senin bunu anlattığın bir videon da var diye biliyorum.
Evet.
O videonun başlığını ne yazarsak çıkar.
Evet.
Çünkü herkesin telefonu farklı olabiliyor.
Evet.
O noktada direkt kaynak söylesek hocam, ne yazarsak senin onu bulabilir veliler?
Tabii ki. İki tane ayar var. Birisi Apple cihazlar için ekran süresi ayarları.
Hı hı.
Burada YouTube videosu var. Yani ekran süresi ayarları nasıl yapabilirim diye yazdıkları zaman benim orada YouTube'da videom var. Ona bakıp aşama aşama onu yapabilirsiniz.
Hı hı.
İkincisi de Google Family Link. Bu da Android cihazlar için Google Family Link uygulaması var.
Hı hı.
Burada da aynı Apple cihazlarda olduğu gibi benim çocuğum günde kaç saat ekrana baksın, hangi oyunu kaç saat oynasın, hangi oyunları indirebilsin, hangi oyunları indiremesin, hangi saatler arasında tablet çalışsın, hangi saatler arasında çalışmasına varana kadar bütün bu ayarları yapabiliyorlar.
Hı hı.
O zaman Velilerin, ebeveynlerin çocuklarıyla ekranla ilgili problemlerinin %70, %80'i aslında çözülmüş oluyor.
Hı hı.
O yüzden bu iki ayarı, yani özellikle yaş sınırını ve ekran süresi sınırlamalarını yapmalarını şiddetle tavsiye ediyorum.
Harika. Burada benim bir tane yakın görüştüğüm okul müdürümüz Mehmet Yılmaz'ın da bir önerisini paylaşmak istiyorum. Şimdi bu tarz uygulamalarla süreler konulmaya çalışılıyor vesaire. Onları yapamam, yapamam hocam işte giremiyorum, beceremiyorum, bizden geçti falan diyenler olursa kendisinin uygulayıp çocuklar üzerinde çok verim aldığı bir şeyden bahsetti bana. O oyun oynamayla alakalı saatleri belirlemiş.
Evet, o da olabilir.
Yani demiş ki arkadaşlar gelmiş çocuklarıyla beraber hangi saatler arasında oynayacağınızı bir netleştirelim. O saatler dışında ben şu telefonu bir alayım oradan diyerek işte atıyorum 7 ile 9 arasında dijital oyunlarla ilgili vakit geçirebilirsiniz.
Evet.
Onun dışında bilgisayarlar kapanıyor, bizde kalıyor, telefonu alıyoruz, kapatıyoruz vesaire tarzında.
Evet.
Yani günlük aslında yazın da bence çok önemli şeylerden bir tanesi öz disiplin açısından da rutinlerin belli olması.
Kesinlikle öyle.
Yani yaz tatili geldi, istediğimiz gibi yatarız, istediğimiz gibi kalkarız, canımız isterse oynarız, canımız isterse oynamayız yerine bu noktada belki kişiyi de disipline eden bir şey, bir saat kararlaştırılırsa çocukla müzakere ederek, onun da görüşünü alarak sanki uygulanma ihtimali daha da yüksek olabilir bu sürelere uyulması ihtimali.
Belirlemek, evet. Çok önemli. Kesinlikle. Kesinlikle hocam, katılıyorum. Hatta bunu çocuklarla beraber karar vermek orada da çok önemli olduğunu düşünüyorum.
Evet, aynen.
Benim oğlan kendisi geldi, dedi ki baba ben şu saatler arasında oynamak istiyorum dedi. Tamam oğlum dedim, sıkıntı yok. Sen nasıl istediysen öyle karar verelim dedim. O yüzden çocukların bu kararı alabilmeleri de öz denetimli çocuklar olmaya doğru gittiklerini gösteriyor.
Evet. Sorumluluk bilinci olan, kendi kararlarına kendileri karar verebilen çocuklar olması noktasında da çok çok daha böyle pozitif bir katkı da sağlamış olurlar.
Evet. Kesinlikle.
Çocukları bu sürece katarlarsa. Peki hocam eklemek istediğin bir şeyler var mı? Annelere son olarak babalara, annelere vermek istediğin bir mesaj var mıdır?
Yani çocuklar internet ortamında, YouTube'da maalesef çok yanlış yerlere de gidebiliyorlar. Orada YouTube Kids'i öneriyorum okul öncesi ilkokul çocuklarına.
Hı hı.
Lütfen onu kullansınlar. Onun haricinde büyük çocuklar için de ortaokul, lise için de kısıtlı modu açık hale getirerek YouTube'u kullanmalarını tavsiye ediyorum.
Hı hı.
Aksi halde çok saçma sapan içeriklerle karşılaşabiliyor çocuklarımız ve aynı ayar 13 yaşından büyük çocuklar için eğer TikTok kullanıyorlarsa orada da var kısıtlı mod seçeneği.
Evet.
Onu da aktif hale getirmenizi tavsiye ederim. Aksi halde maalesef çok yanlış yerlere gidebiliyor çocuklar.
Hı hı.
Sonrasında da maalesef yine yanlış videoları izledikleri için mesela korku içerikli videolar çok popüler oluyor bu aralar çocukların arasında.
Çok.
Ve onu izleyince çocuk Uyuyamamaya başlıyor.
Hı hı.
İşte korkuları artmaya başlıyor, kaygılanmaya başlıyor. Ve bu yaz döneminde çocuklara bunları yaşatmamak için en azından onları engelleyebileceğimiz bu kısıtlı modları aktif hale getirelim. Çok isterim. Çünkü YouTube'da şu an çocukların en çok girdikleri platform. Türkiye'de YouTube'u en çok çocuklar izliyor.
Evet.
O yüzden YouTube'u da sınırlandırmamız gerektiğini düşünüyorum.
Çok sağ ol hocam. Kısıtlı mod nasıl oluşturulur? Onun da muhakkak videosu vardır.
Onun da videosu var. Evet, YouTube'da.
YouTube'a yazdığınız zaman YouTube'da kısıtlı mod nasıl aktif hale getirilir diye onu da YouTube'dan izleyerek öğrenebilirsiniz. Değerli hocam, gene sen de çok güzel bir sohbete imza atmış olduk.
Sağ olun hocam.
Çok güzel tavsiyelerde bulundun.
Teşekkür ederim.
Ayağına sağlık, ağzına sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ediyorum geldiğin için.
Sağ olun.
Sizlere de çocuklarınızla çok keyifli dakikalar geçireceğiniz harika bir yaz tatili diliyorum.